Atılan işçiler geri alınsın.
Atılan işçiler geri alınsın.
Disk Genel-İş Sendikası Trakya Şubesi Şube Başkanı Caner Makasçı, 27 Aralık 2024 tarihinde 14 çalışanın Uzunköprü Belediyesi'nden işten çıkarıldığını söyledi.
Bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta içerisinde Uzunköprü Belediyesi'nde haksız ve hukuksuz bir şekilde emekli edilen, zorla emekli edilen ve işten çıkartılan işçilerimizle ilgili basın açıklamamızı şimdi sizlerle paylaşacağım.
Disk Genel-İş Sendikası üyeleri, Atatürk Kültür Merkezi önünde basın açıklamasında bulundu. Açıklamayı okuyan Makasçı, 31 Mart yerel seçimlerinden bu yana Uzunköprü Belediyesi'nden 20 işçinin çıkarıldığını ifade etti.
31 Mart 2024 genel seçimleri sonucunda Ediz Martin Uzunköprü Belediye Başkanı olarak seçilmiştir. Ancak geçtiğimiz aylarda belediyenin çok borcu olduğu gerekçesiyle maaşlarımızda kesinti yapıldı ve işçi azalmaya gidileceği herkes tarafından konuşulmaya başlandı. 27.12.2024 Cuma günü 14 işçi arkadaşımızın iş akitleri fesih edildi ve seçimden sonra çıkartılan işçi sayısı 20'yi buldu.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bu çıkartılan işçiler neye göre, kime göre çıkarıldığı da bilinmemekte. Performans desek değil, son giren desek o da değil, geriye siyasi tercih kalıyor. Yine EYT yasası ile emeklilik hak eden çalışanlar telefon ile aranarak emekli olun yoksa işten atacağız dayatması ile karşı karşıya bırakıldı ve zorla emekli edildi. Gelin siz bu düzene karşı size yakışan gibi davranın ve bu kararınızdan vazgeçin. Yoksa onlardan bir farkınız kalmadığını bilin.
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.